üç Temmuz Pazartesi sabahından herkese merhaba. Nasıl Çalışır'a hoş geldiniz. Muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Umarım bu hafta sizler için gizlenmiş mucizelerle doludur. Lafı çok uzatmadan Nasıl Çalışır'ın bu haftaki konusu T B M, yani Tunnel Boring Machine. Tünel açma makinesi nasıl çalışır? Podcast'te kalın. İnşaat ve madencilik sektörlerinde yeraltı yapıları büyük önem taşımaktadır. Özellikle büyük şehirlerde elektrik, su, kanalizasyon, telefon, doğalgaz ve metro tünelleri gibi yapıların açılması sırasında çevreye ve yer üstündeki yapılara zarar verilmemesi son derece önemlidir. Bu da seçilecek kazı tekniği ile alakalıdır. T B M denilen tünel açma makineleri yatırım maliyeti yüksek olsa da istenilmeyen yeraltı hareketlerini önleme kabiliyeti, daha sessiz, titreşimsiz ve hızlı çalışması nedeniyle günümüzde tercih edilen kazı makineleri haline gelmiştir. Sert, orta sert, yumuşak ve akıcı formasyonlar için kullanılabilen kafa dizaynları ve keski tipleri, makineyi dengeleme sistemleri, tahkimat sistemleri, çıkarılan posayı taşıma sistemleri çeşitli yönlerden farklılık göstermektedir. Açılacak yeraltı boşluğu boyunca geçilecek formasyonların önceden tespiti, kullanılacak makinenin seçiminde en önemli faktörlerden biri olmaktadır. İlk tünel açma makinesi Amerika'da Hoosac tünelinde kullanılmıştır. Bu makine daire şeklinde döner bir kesme kafasına sahipti ve keskiler konsantrik daireler çizerek kazı yapacak şekilde dizilmişlerdi. Tutunma mekanizması, itme yani baskı mekanizması ve pasa uzaklaştırma düzenleri vardı. Ancak bin sekiz yüz elli altı yılında yapılan bu makinenin yapısal tasarım şekli makinenin sert kayaçlarda başarılı olarak çalışabileceği seviyede değildi. Herman isimli inşaat mühendisi bu makine ile üç metrelik bir ilerleme yapmayı başarmıştı. T B M'in esasını oluşturan bu kavram daha sonra yüz yıl boyunca hiçbir gelişme kat edememiştir. bin dokuz yüz elli altı yılında James Robbins kalem keskiler yerine döner disklerin kullanılma fikrini ortaya atmıştır. Toronto'daki bir uygulamada günde otuz sekiz metrelik ilerleme gerçekleştirmiştir. Bu uygulama T B M'lerin yumuşak ve orta sert kayaçlarda ekonomik olarak kullanılabileceğinin ilk göstergesi olmuştur.
Toronto'daki uygulamanın ardından yirmi altı yıl boyunca yine pek bir ilerleme olmamıştır. bin dokuz yüz yetmişlerin sonu ve bin dokuz yüz seksenli yılların başlarında Amerika ve Avrupa'da birçok üniversite ve araştırma kurumu disk kesicilerin sert kayaçlardaki performansının fizik prensiplerini anlamak üzere çok sayıda araştırma yapmışlardır. Tünel açma makinesi yer altında tüneller açan büyük bir makinedir. Birçok parçadan oluşan karmaşık bir makinedir ve gelin bunun nasıl çalıştığının temel prensibini inceleyelim birlikte. Adı tünel açma makinesi olsa da aslında söz konusu olan tek bir makine değil, tünel açma makinesi deyince kazıyı yapan kesici kafadan başlayıp kazılan toprağın tünelden çıkarılmasına kadar uzanan, bir yandan tünel kazarken diğer yandan tünelin inşasını da yürüten bir makine ve düzeneklerden bahsediyoruz. Bu makine toplamda dokuz düzenekten oluşur. Bunlar kesici kafa, itme ve yönlendirme sistemleri, sarmal taşıyıcı, koordinasyon ve kumanda odası, havalandırma tesisatı, elektrik tesisatı, kazı malzemelerinin tünelden dışarı çıkarılmasını sağlayan taşıyıcı bant, betonarme kaplama elemanlarını taşıyan vagonlar, betonarme kaplama elemanlarını yerleştiren düzenek. Hadi gelin bu düzenekleri tek tek inceleyelim. Kesici kafa, bağlı bulunduğu çok güçlü motorlar sayesinde yer altında çevresi ve önü tonlarca toprakla kaplıyken kendi çapında daire çizerek döner. Üzerinde aşınmaya karşı dayanıklı alaşımlardan üretilmiş, temas ettiği yüzeyin tamamını tarayacak biçimde yerleştirilmiş çok sayıda keski bulunur. İtme ve yönlendirme sistemi hidrolik, yani sıvıların basıncı iletmesiyle çalışan silindirlerden oluşur. Silindirler sağladıkları basınç gücüyle kesici kafayı kazı yönünde iter. üç yüz altmış derecelik bir çember oluşturacak şekilde yerleştirilmiş silindirlerin her biri ayrı motorlara bağlıdır. Bu gerektiğinde silindirlerin kesici kafaya farklı ölçüde güç uygulabil-, uygulayabilmesini sağlar. Böylece tünel açma makinesi yer altında manevra yapabilir, kazı yönünü sağa, sola ya da yukarı aşağı yönlere çevirebilir. Kesici kafa döndükçe keskiler temas ettikleri toprak, kum ya da kayaları parçalar. Ufalanan malzeme kafanın üzerindeki boşluklardan sarmal tası-, taşıyıcıyla arkadaki hazneye dolar. Ne kadar sağlam da olsa kesici parçalar zamanla aşınır, hatta kırılabilir. Hasar görmüş parçalar makine çalışmadığı sırada kesici kafanın arkasındaki hazneye, hazneye giren bakım ve onarım teknisyenleri tarafından yenileriyle değiştirilebilir. Sarmal taşıyıcı, maden cevheri değeri olmayan kazı malzemelerine pasa denir. Kazının ilerleyebilmesi için pasanın tünelden düzenli olarak yeryüzüne çıkarılması gerekir. Pasa ilk önce sarmal taşıyıcı tarafından kesici kafanın arkasındaki hazneden uzaklaştırılır.
Koordinasyon ve kumanda odası, tünel kazısı hatasız hesaplamaları, tüm makine ve sistemlerin sağlıklı işlemesini ve kalabalık bir iş organizasyonunu gerektirir. Kazı sırasında karşılaşılan sorunlara çözüm bulmak gerekebilir. Bunun için işlerin koordine edildiği bir oda bulunur. Havalandırma tesisatı, yerin altı nemlidir. Kazılan malzemenin taşınması sırasında çıkan tozu da düşününce tünel açma makinesinde görevli insanların sağlıklı soluk alabilmesi için güçlü havalandırma sistemlerine gereksinim duyulur. Elektrik tesisatı, tünellerde kullanılan pek çok makinenin motoru ortamdaki havayı kirletmemek için genellikle elektrik enerjisi kullanır. Kazı malzemelerinin tünelden dışarı çıkarılmasını sağlayan taşıyıcı bant, pasanın tünelden çabuk ve kolayca dışarı çıkarabilmesi için tünel ilerledikçe taşıyıcı bant döşenir. Sarmal taşıyıcı tarafından taşıyıcı banda aktarılan pasa geriye doğru bir yol kat ederek tünelden çıkarılır. Ardından kamyonlara yüklenerek bölgeden uzaklaştırılır. Betonarme kaplama elemanlarının taşıyan vagonlar. Önceden bir fabrikada üretilmiş olan betonarme kaplama elemanlarının yeryüzünden tünelin en ön bölümüne taşınması gerekir. Ağır ve çok sayıdaki bu elemanları taşımak için geçici olarak döşenen raylar üzerinde çalışan küçük vagonlar kullanılır. Betonarme kaplama elemanlarını yerleştiren düzenek. Kazılan silindirik bölgenin yüzeyi toprağın çökmemesi için modüler betonarme elemanlarla kaplanır. Tünel açma makinesinin içinde bu işi kazı ilerledikçe otomatik olarak yapan bir düzenek bulunur. Bu modül kazı ilerledikçe açılan tünelin uzunluğunun gerektirdiği sayıda çoğaltılır. Birbirine eklenen yüzlerce, binlerce betonarme çember tünelin yüzeyini kaplayan upuzun bir silindire dönüşür. Kesici kafayı iten ve yönlendiren hidrolik silindirler betonarme çemberlerin her zaman en sonuncusuna yaslanır. yedi adet modüler betonarme kaplama silindirik bölgenin yüzeyine bir çember oluşturacak biçimde dizilir. Yani tüneli oluşturur. Tünel açma makinesinin, tünel açma makinesini kullanmanın avantajlarını ve dezavantajlarını inceleyelim. İlk önce avantajlarıyla başlayabiliriz. Tünel inşa etmenin çok verimli bir yoludur aslında tünel açma makinesi. Çeşitli zemin koşullarında kullanılabilir. Çalışması nispeten güvenlidir, e, uzaktan kontrol edildiği için. Diğer tünel yapım yöntemlerine göre daha az gürültü ve titreşim üretir. Dezavantajları ise şöyledir. Çok büyük ve karmaşık bir makinedir. Çalıştırmak pahalıdır. Taşıması, taşıması ve montajı zor olabilir. Aynı zamanda tamiratı, tünel içerisinde kesici takımlardan birisi arızalandığında bunun tamiratı oldukça zordur. Günler alabilir, haftalar alabilir. Bir belgeselde izlemiştim. Tünel açma makinesinin kesici takımlarından birisi kırılıyor ve yeraltı suları tünel açma makinesinin önüne doluyor.
Ee, burada da dalgıçlar devreye giriyor. Bu işlemi, kesici takımı değiştirebilmeniz için aynı zamanda da dalgıç olmanız gerekiyor. Su altında yapılan bir değişim işlemi gerçekleşiyordu. Oldukça zor bir işlem ve maliyetli olduğunu da tahmin edebiliyoruz. T B M tünel inşa etmek için çok yönlü ve verimli bir makinedir. Çok çeşitli projeler için çok uygundur ve bir tünel inşaat yöntemi olarak giderek daha popüler hale gelmektedir. Tünel açma makinesi, makinenin performansını izleyen ve gerektiğinde ayarlamalar yapan bir bilgisayar sistemi tarafından kontrol edilir. Tünel açma makinesi ayrıca zemin koşullarını ve tünel açma makinesinin ilerleyişini izleyen çeşitli sensörlerle donatılmıştır. T B M çok karmaşık bir makinedir ve onu güvenli ve verimli bir şekilde çalıştırmak için çok yetenekli operatörlerden oluşan bir ekip gerektirir. Bir T B M çalışma şartlarına bağlı olarak günde dört ila yirmi beş metre arasında tünel kazabilir. İspanyol firma A C S'nin Japonya'da yaptığı Berta şimdiye kadar dünyada yapılmış en büyük tünel açma makinesidir. yüz on iki metre uzunluğunda olan Berta yedi bin ton ağırlığa sahiptir. Şimdi siz de mekanizmaların nasıl çalıştığını merak ediyorsanız Nasıl Çalışır'ı Spotify, Instagram ve YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.